Arkadaşlar günaydın. Bu videoyu günün hangi saatinde izleyeceğinizi bilmiyorum açıkçası. Ama şöyle bir şey karar verdim. Gökhan'la Eymen benim kıymetimi gerçekten hiç bilmiyorlar. Tatilden döndük. Yani günlerdir sabahın köründe kalkıyorum. Gecenin geç vaktinde yatıyorum. Bütün evi toparlıyorum ve bunlara yemek hazırlıyorum, pışpışlıyorum. Bunun haricinde video falan da çekiyoruz tabii. Ama Gökhan abiniz, bakın şimdi etrafı size göstereyim. Bana hiçbir konuda yardımcı değil. Şöyle alayım. Bakın sabah kalktım. Her tarafı ışıl ışıl yaptım. Ayakkabıları yıkadım. Ellerimle çamaşırları astım. Her şekilde. Şu an toz alıyordum. Ama canıma tak etti arkadaşlar ya. Ben sözleşme mi imzaladım yani? Köle Isaura mıydım ben? Şu Gökhan abinizin odasına bakın. Dün çamaşırlarını katladım, koydum. Hala yerleşmemiş. Şurada video maskesi. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar Allah aşkına? Su şişesi bir tane orada, bir tane orada. Çoraplar orada. Şuranın tozuna pisine bakın. Burayı böyle gören, aa Gökhan burayı böyle bırakmış demiyor ki. Özleme bak ya, evi ne kadar dağınık diyor. Artık ben de bundan o kadar sıkıldım. Şunlara bak. Saat kaç olmuş? Hala uyuyorlar. Of of. Şimdi sizinle birlikte ben bunlara güzel bir bayılma şakası yapacağım ki benim değerimi anlasınlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bizim evde çektiğimiz videolardan bu tripod ve kamera bu şekilde aksesuar olarak duruyor. Onu açacağım. Kamerayı ayarlayacağım. Hatta şöyle birlikte ayarlayalım. Bakayım. Şöyle açalım. Heh. Tamam, güzel. Ben şurada halının ortasına düşerim. Tamam, çekim yapıyor. Şuraya basarım. Hatta basayım şimdi, çekmeye başlasın. Tamam. Yatak odasına da gidip bu telefonu hemen gelin birlikte yapalım. Bu telefonu şuna koyayım. Şşt, sessiz olun. Oo, çok başım döndü. Bu ne ya? Düşeceğim sandım. Ah. Allah'ım. Ay. Çok kötü midem. Bu ne ya? Allah'ım her tarafı dağıtmışlar.
Ay başım. Of. Şimdi kamerayı içeride ayarladım. Şunları da elime aldım ki ses çıkartsın diye. İnşallah duyarlar. Bunların var ya taş çat patlasa böyle duymuyorlar. Şunu şöyle çıkartayım. Of çok başım dönüyor. Ya Rabbim bunlar da yatıp duruyor. Aa, aa, aa.
Eymen ne oluyor? Özlem.
Ah.
Anne.
Ah. Ah.
Ya ne oldu?
Ne oldu anne?
Ah. Ah.
Eymen bir yastık versene babacığım. Yastık ver şuradan. Ya sabah sabah ne işin var, ne yapıyorsun ya?
Kolonya getireyim mi? Ha?
Ha?
Kolonya getireyim mi?
Babacığım sen bir su falan getir bana.
Bak kolonya getireyim.
Çabuk. Al dur. Su getir, telefonumu getir.
Annem kokmasın.
Kafanı şuna koy bakalım.
Ah.
Kaldı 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 kaldı. Eymen. Ver babacığım onu. Eymen sen...
Kolonya koklat.
Benim telefonum nerede?
Ben, abi vallahi hiç bilmiyorum.
Vallahi hiç bilmiyorum değil mi oğlum? Bak annen bayılmış bak.
Ben arıyorum baba.
Eymen. Eymen. Babacığım bana şu an tansiyon aletini getir. Of ya. Özlem. Özlem. Sen tansiyon aletini ver babacığım. Telefonumu ver.
Yok.
Şu tansiyon aletini ver şuradan, tansiyon. Birazdan uyanır. Heh. Dur babacığım.
Anne.
Babacığım dur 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 dur. Çık oradan.
Çık. Al.
Çık oğlum.
Kolonya koklattım.
Ya şimdi bunu ölçelim. Tamam mı? Bir kalp atışına falan bakalım.
Tamam.
Birazdan şey arayacağız olmadı. Ambulans arayacağız ya hastaneye götüreceğiz anneni. Tamam korkma ama, tamam mı? İyi olacak oğlum, annen devamlı bayılıyor, bilmiyor musun sen?
Çok görmedim.
Niye çok görmedin oğlum? Geçen de burnu kanamıştı ya annenin.
İyi misin?
Hayatım. Özlem.
Hmm.
O su getireyim mi su?
Dur ben getireceğim babacığım su. Özlem. İyi misin hayatım? Özlem. Hayatım iyi misin?
Anne iyi misin?
Hmm.
Bu göz.
Hmm.
Babacığım ben bu ölçü su getireyim tamam mı bir?
Tamam.
Özlem.
Hmm.
Özlem ben su getiriyorum tamam mı babacığım? A- ambulans arayacağız birazdan bak.
Tamam.
Annenin başına bekle.
Anne tamam.
Şşt, Eymen babana şaka yapıyorum. Sakın korkma, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Telefonu sakla. Ambulans aramasın. Telefonu saklayalım, tamam mı?
Tamam.
Korkma anneciğim.
Eymen.
O halde telefonu hayalet atmayacağım.
Hı.
Efendim baba.
Kaç çıktı oğlum tansiyon annenin? Eymen abi annenin el içine böyle masaj yapsana babacığım. Şöyle el içine masaj yap.
Ama o telefon nerede?
Şöyle şöyle yap. Buraya otur oğlum buraya. Aha. Şey çıktı tamam.
Telefon.
Şuraya otur oğlum. Şu elin içine masaj yap.
Aa, ne oldu?
Babacığım. He, annenin ellerine masaj yap oğlum. Tamam mı?
Hmm.
Özlem.
Anne iyi misin?
Hayatım.
Hmm.
Oğlum ne oldu annene ya? Evi dağınık mı bıraktın sen? Hadi kalk hadi.
O ay, buradaydı telefon nerede?
Kalkıyor, ayılıyor, ayılıyor Eymen, ayılıyor oğlum, ayılıyor. He?
Ambulansı arayacaktık. Telefon buradaydı. Nerede?
Oğlum telefonu ne yaptık?
Hmm.
Bir yere mi götürdün telefonu?
Yo.
Su istiyor.
Su istiyorum diyor, su. Al. Al. Aç ağzını.
Nasıl içeyim ben onu öyle ya?
Kalk anne, ben senin kafandan tutayım.
Aa.
Kalk. Tansiyonu biraz şey limon getirdim sana, tamam mı ben? Limon.
Hmm.
Abi sen de anne.
Eymen tut, anneninle masaj yap oğlum sen masaj yap.
Hayır dur, kolonya koklatacağım. Anne iyi misin?
Hmm.
Kolonya.
Eymen telefonu sırtıma baktı. Şunu şuraya saklayayım. Limon getirsin bana. Uğraştıracağım onu bugün.
Sen anneni sabit tut tamam mı oğlum? Geliyorum ben.
Kolonya koklatayım.
Hmm.
Suyu biraz koyayım da.
Poş anne öyle bilmiyor.
Özlem hadi. Babacığım tut şunu. Ayılıyor annen, ayılıyor. Hadi. Kalk bakalım gel. Gel. Heh, iyi misin?
İyi misin?
He? İyi misin? Anlat bakayım ne oldu hayatım? Tansiyonun çok yükselmiş.
Hmm. Ya bağırıp durma başımda.
Tamam şunu iç, şunu iç, şunu iç.
Nasıl içim yatarken onu ya?
Kaldır kafanı hadi. Biraz tansiyon düşsün, iç bunu.
Aynen anne. Tansiyonun düşsün.
Aa, başım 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 vurdum galiba.
Başını vurdum dur. Tekrar tansiyon ölçelim güzelce ne bir.
Ah.
Bir bakalım.
Bak dur, sen de orada düzgün takamıyorsun.
Ah başım.
Anne ne oldu, iyi misin?
Hadi gel bir tansiyon ölçelim bakalım da.
Ya tansiyonumu ölçüyorsun. Başımda bağırıp duruyorsun ya. Bir su içirmedin bana hala.
Ya ne suyu ya, dur bir.
Ağzım kurudu diyorum. Su içmek istiyorum. Bir su içirmedin.
Hı.
Ya onun içinde hava varken bu çalışır mı acaba?
Ya.
Tansiyonumu daha çok yükseltiyorsun Allah aşkına ya.
Baba nasıl çıkıyor ya? Heh.
Hah. Hava gitti.
Aleti bozacaksın.
Anne iyi misin?
İyiyim Eymen. Babam beni sinir etmese daha iyi olacağım. Bir hala şu suyu ağzıma veremedi ya.
Al, al suyu al. Kalk.
Getirmiş buraya ya.
Gel şöyle otur bir.
Ah.
Kalk şöyle bir otur bakalım. Kalk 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 kalk.
Kalk kalk. Kalk anne.
Ah belim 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 belim. Ah.
Yasla beni şuraya bir. Hadi hastaneye gidelim bir baktıralım.
Belim. Ya bırak beni sen ya. Sen beni daha çok hasta ediyorsun.
Aynen baba, annem bırak. Çok hasta ediyorsun ya. Daha çok hasta ediyorsun.
Şuraya yasla belini bir.
Ya yaslanıyorum. Dönüyor koltuk. Dönen koltuğu getirmişsin.
He, bizim sabit koltuk var ya, bunun sabitini getirecektik.
Ya bak hiç böyle anlayışlı değilsin. Şurada düşmüşüm zaten.
Tamam tamam dur bakacağım, kafana falan bakacağım.
Başım dönüyor. Hala benle didişiyorsun ya.
Ya sen kimse olmadan ne iş yapıyorsun ki tek başına?
Eymen ver anneciğim suyu ver bana. Sanki bana yardım ediyorsun biri olunca.
Neren acıyor, kafası neresi acıyor?
Bilmiyorum, arkasını vurdum. Ya bir dur suyumu içeyim.
İç şunu Eymen, ver şu şeyde.
Tansiyon aletimi yaparım.
Hadi hastaneye gidiyoruz tamam mı sonra? Dur oğlum suyunu içsin annen.
Ah.
Bir ölç bakalım, tansiyonunu ölç bir.
Anne limon şey kabukları gelmiş ol olabilir.
Ah, dur anneciğim dur.
Kendi yapabilir misin?
Neren acıyor, kafası neresi acıyor?
Şu arkasını vurdum. Ya var ya bir şey söyleyeceğim.
Nasıl hissettin yine? Başın döne... Düştün mü yere?
Evet zaten başım dönüyordu ve siz yatıyordunuz yine.
Ya sabah saatin kaçta ya?
Ah.
İnsanlar bu saatte yatıyor zaten.
Babam.
Ah.
Efendim oğlum efendim.
Nasıl tansiyonum düşmüş var ya.
Bugün bir de İstanbul'a gideceğiz diyordun.
İstanbul ya. İstanbul mu kaldı? Ya ben sana dün dedim ki alarmı kur.
Ha.
Ve oraları toparladım. Hala toparlamadan yatmışsın. Benim de tansiyonum fırladı mı düştü mü bilmiyorum artık.
Anne dur. Ha, tamam yaptım.
Toparladık ya biz ben oraları. Dün sen toplamadın mı bilgisayarın başını?
Bak sen de abla benim işim mi?
Ne senin odan, Eymen'in odası mı?
Allah Allah.
Eymen'in odası gayet düzgündü.
Bakalım bir dur bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah.
Var kalp krizi geçirsem beni öldürürsün.
<laughs>
Şurada bayıldım. Bir tansiyon aletini çalıştıramaz mı insan ya?
Bu kaçıncı bayıl bayılışın? Babacım az dur bakalım. Annem bir şunu ölçelim de. Eymen sen git üzerine bir şeyler hazırla.
Aa.
Bu böyle de gideriz.
Tam böyle gideriz. Ne oldu?
dokuza beş çok düşmüş.
Tamam. Yükseltmek için tuz mu gerekiyordu?
Tuzlu ayran gerekiyor.
Ulan bu sana <laughs> yüksek diye şey limon içirdik ya.
Diyorum ya zaten bir şey söyleyeceğim.
Yanlış yaptık oğlum.
Ben kalp krizi geçirsem vallahi kalp masajı yaparken kalbimi durdurursun.
Tamam dur dur şey yapalım Eymen. Sen üzerine bir şey giyin. Tamam babacığım, anneni hastaneye götürelim. Dur ben bir üstümü hazırlayayım.
Bu telefon nerede?
Hayır ben gitmiyorum hastaneye falan ya.
Dur az durun, sen annenin başında dur. Tamam mı? Az durun.
Zaten anne önemli olan sensin. Biz mi hastanelik olacağız?
Babacığım sen annenin yanında dur oğlum.
Düşük tansiyona limon getirdim tansiyonumu
Tamam.
Tamam, annen ayıldı.
ölçemeden.
Tamam.
Tamam, tuz da getireceğiz. Babacığım annenin yanında dur. Ben cüzdanları ayarlayayım. Her şeyi ayarlayayım, bir hastaneye gidelim.
Tamam.
Tamam mı?
At gibi şey, koyun gibi şey tuz yalatacak bana.
Doktorla bir görüşelim tekrar. Tamam, iyi misin sen şu anda?
Ha çok iyiyim sayende, harikayım. Tamam sarılma, bunalıyorum zaten. Tamam sarılma.
Ah, hadi Eymen gel, sen annenin yanında dur.
Ya, tamam.
Tamam mı? Telefonum nerede benim Eymen?
O bilmiyorum ki.
Tamam ben gidip bakayım bir.
Ay.
Üstümü üstümü değiştireceğim.
O sen her yere bak, ben getirmiştim.
Bak anne dikkat et ha. Tamam konuş annenle.
Tamam.
He he.
<laughs> Ay nasıl kandırdık.
Eymen nasıl korktu ama. Oğlum gerçekten başıma bir, bir şey gelse bu var ya beni öldürür ha. Bir tansiyonumu ölçemedi anneciğim ya. Sen yardımcı olsaydın ya tansiyon aletine.
Anne babam ben kameraya.
Şuna bak. Bir de tansiyonumu ölçmeden bana limon getirmiş. Zaten düşmüş gerçekten, tansiyonum düşükmüş. Bir de bunu içseydim herhalde şu an yerlerde olacaktım. Bayılma şakası gerçek olacaktı anneciğim.
Cüzdanım nerede benim ya? Heh, telefonumu da alayım. Telefon. Eymen!
Bu arada gerçekten ben arada sırada bayılıyorum arkadaşlar.
Evet annem bir, bir ara burnu kanadı.
O yüzden Gökhan abinizin inanması çok normal. Bu arada Eymen şuradaki <laughs> kamera çekiyor. O yüzden sen kameranın önüne geçme, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Baban geldi. Baba nerede kaldın falan de.
Anne işte o yüzden. Anne tamam.
Baba nerede kaldın falan de anneciğim.
Anne işte o yüzden ben getirmedim babamın yanına.
Tamam bağır bağır. Baba nerede kaldın de.
Baba nerede kaldın? Bir saattir seni bekliyorum.
Oğlum annenin cüzdanını ayarla, kendi cüzdanını ayarla.
Oh.
Anca gidebildim ya. Tamam mısınız? Hadi gel.
Benim cüzdanım var acaba?
Ben gitmiyorum hastaneye falan ya.
Gel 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 tatlım gidelim gel.
Anne zaten önemli olan sensin.
Gitmiyorum.
Tamam gel hadi gideceğiz. Bir gösterelim, bir baksınlar.
Gitmiyorum tamam. Tamam gitmiyorum. Bana normal bir bardak su getirir misin? Bir bardak su istiyorum sadece senden. Onu becerebilecek misin acaba?
Ee, beceremeyeceğim.
Bak hala bayılmışım, bana laf söylüyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu babanı ne yapmak lazım Eymen? Bayıltmak da kâr etmiyor.
Öldü.
Su nerede kaldı?
Al. Ya var öyle bir uyandım ki sese.
Şöyle geliyor. Durun ben bir su içip geliyorum, tamam mı?
Oğlum ne su içmesi ya. Hadi sen de suyunu iç gel. Öyle bir uyandım ki sese.
Ay, çeşme suyu mu bu?
Yok, şeyden getirdim. Kaynağından getirdim de.
Hayatım, bak zaten tansiyonum düşmüş. Hala benle şey çene yarıştırıyorsun ya. Ben çeşme suyu içmiyorum.
Tamam işte iç suyu gideceğiz. Eymen annene şişe suyu getir.
Al şunu. Çeşme.
Annene şişe suyu, annene şişe getir.
Sen getir.
Annene şişe getir.
Allah Allah. Bir de kızıyor ya.
Anne.
Düşmüşüm, bayılmışım.
Annene şişe, oğlum annene şişeyi getir, şişeyi.
Sen getir, senin ayağın var, elin var yani.
Oğlum oradan gidiyoruz, şişe getirsene. Hadi.
Artık çok.
Şaka, şakacıktan getir.
Ya tamam ya.
Na, nasıl oldun, iyi misin şu anda?
Çok iyiyim sayende. O kadar iyiyim ki. Keşke yalnız olsaymışım evde.
Yalnız olsan daha kötü olurdu ya.
Hı hı, daha kötü olurdu. En azından tansiyon düştüğünde
Zaten
Getir oğlum, şişeyi getirsene
limon yemezdim.
şey yok şey.
babacığım. Şişen nerede ya?
Of Allah'ım, şu evde kimse ben olmadan bir şey başaramayacak mı ya?
Hadi oğlum.
Şu kolonyayı ver bari elime.
Al senin odanda şişe. Al.
Lan ben hazır su mu içiyorum işte, benim odamda olacak ya. Benim odama mı geçtin sen? Ver annene suyu.
Ver.
Sağ ol. Ben dökerim elime ya. Tebrik ederim.
<laughs>
Al. Hadi iç de şey yapalım, hastaneye gidelim. Bakalım bir.
Annem hastaneye gitmek istemiyor ya.
Oğlum sen niye bu kadar mutlusun ya?
Hmm. Hmm.
Ya ne yapıyorsun sen?
Bu ne ya?
<laughs> Tövbe tövbe estağfurullah.
Ya ben şişe suyu içiyorum diyorum sana.
<laughs> Vallahi bunu var ya.
Bu ne ya? Çeşmeden doldurmuşsun.
Kaf kafadan aşağı dökerim ha.
Ya saçmalama ya.
İki litre şöyle.
Tamam hadi hastaneye gidiyoruz, hadi hadi kalk.
Hastaneye falan gitmiyorum.
Ya yaptığın harekete bak ya.
Şuna bak, şuna bak. Gerçekten bayılsam yemin ederim şurada düşüp.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
<laughs> Gerçekten bayılsam. Bu arada kamera çekiyor.
Bu arada bak kamera çekiyor, seni kandıracak.
Bak. Kaç defa bayılıyorum.
Bir dakika ya.
Bak ya.
Hey bir dakika ya. Arkadaşlar düşük, gerçekten tansiyon düşük mü?
Gerçekten çekiyor mu?
Evet gerçekten düşük çekiyor.
Az dur bakacağım, çık lan o.
Böyle bir müdahale şekli yok.
Yavrucuğum.
Ne var? Bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Ben sağlık eğitimi almış insanım, tamam mı?
Bak burada bayılmışım. Hı hı. Bu mu sağlık eğitimi?
Evet bu.
Özlem, Özlem.
Sakin olacaksın, hastayı dürteceksin. Tamam, ne yapma, panik
Dürteceksin.
Bak sen
<laughs>
yapmayacaksın evde.
şöyle,
Eymen bundan sonra
Panik yapmayacaksın.
sen şöyle tokat atıyorsun.
bir şey söyleyeceğim.
Tamam babacığım. Bayılan insana tokat atılır yavaşça.
Bir şey söyleyeceğim Eymen. Hastayı dürtecekmişsin. Baban taş düşürürken ben de hiçbir şey yapmayacağım. Onu sadece böyle dürteceğim.
Tamam mı? Sen bayıldın.
Gökhan Gökhan diyeceğim.
<laughs>
Sakin kalmak lazım.
Hı hı.
Normalde bir şey koklatmamak lazım falan, onlar hikaye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ha.
Hı hı.
Tamam mı? Normal bir insanın ayılma süresi zaten bir dakika.
Kolonya ne?
Bayılan bir insan.
Hı hı.
Ona göre bir dakika içinde ayılmazsa ne oluyor?
Hı.
Ona göre ilk yardıma başvurman lazım.
Ne oluyor?
Ama ilk yardım eğitimi almış biri olarak da zaten
Evet, ilk yardım eğitimi almış biri tansiyonu ölçmeden bana hemen limon içirdi. Tansiyon zaten düşükmüş.
ya tansiyonu ölçtük arkadaşlar. O zaman demek ki yanlış ölçtük.
Ya bırak ya, tansiyon hı hı, yanlış ölçtük. Sen demek ki elinde bir hasta olsa öldüreceksin.
Anne.
Bu, bundan da ders al.
Doktor değilim ya, al.
Bunun bir şunu.
Al lan bunu içeceksin. Al. Al iç.
Ha, sen içeceksin.
İç. Al.
Ha, tansiyonum düşük, bana bunu içiriyor. Arkadaşlar şahitsiniz, beni öldürmeye çalışıyor.
Kızım dişlerim.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam söyle.
Bunu neden çektim biliyor musun?
Hı.
Bak dünden beri gerçekten aralıksız çalışıyorum arkadaşlar ve bugün video çekecektik.
Aferin sana.
Ee, video beni kalkacaktı, uyuyacaktı, uykusunu alacaktı ve bana bir gram yardım etmeden video çekelim diye beni e, zorlayacaktı.
Tartaklayacaktım.
Tertekleyecekti. Arkadaşlar Gökhan abinizden güzel bir intikam aldım. Ama hiç korktuğunu düşünmüyorum.
Anne arkadaşlar.
Siz yorumlara yazın. Gerçekten başıma böyle bir şey gelse demek ki ben burada kalacağım
Hayatım korkmayacaksın zaten, beni biliyorsun. Ben soğukkanlı
Anne
arkadaş yani.
bir insanım.
arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar sizde bundan var mı?
Soğukkanlı bir insanım.
Eymen'in de konuyla alakası.
Tamam hadi.
Soğukkanlı insan. Arkadaşlar videoyu burada...
O zaman şaka yaptıysan bize güzel bir kahvaltı hazırlıyorsun, tamam mı?
Ha ha bak yine arkadaş olay benim başıma patladı.
Güzel bir kahvaltı hazırla bize, hadi bakalım.
Hayır, sen bizi kahvaltıya götürüyorsun.
Arkadaşlar. Ne? Tamam götürelim.
<laughs> Kahvaltıya götürüyorsun.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok uğraştım.
Hadi bay bay.
Hepsinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.